Bugün çok özledim seni aşkım. Niye gelmedin bakayım sen otele öyle?
Gelemedim. Yani evden kurtulmak her gün daha da zorlaşıyor benim için.
Vallahi bak ben anlamam. Seni görmeden bir gün bile geçiremiyorum. Ne yap et gel.
Ya. Peki nasıl olacak böyle gizli gizli? Mete, ben Reha ile olamam ki artık. İkimiz de boşanalım.
Aşkım, kurulu düzeni bozmak o kadar kolay bir şey mi? Kaç yıllık evliyim ben. Ayrıca Pelin sayesinde yaptığım iş bağlantılarım var. Şimdi hiç sırası değil.
Ne zaman sırası gelecek peki?
Her şeyin bir zamanı var. Onun da zamanı gelecek. Merak etme sen.
Seviyor musun beni?
Hem de çok. Ama bak böyle giderse bu işin nereye varacağını biliyorsun değil mi?
Hayır. Ne yapayım? Hiç ayrılmak istemiyorum ki ben yanından.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Filiz Çelik Başkaya ben. Randevum vardı doktor beyle.
Evet, not almışım. Doktor Bey sizi arada görecek. Buyurun içeride dinlenelim.
Tamam.
Yardımcı olayım.
Peki, mersi.
Buyurun.
Mersi. Ay gerçekten çok doğal hepsi. Baksana kadınların suratına, el elden üstünmüş. Serdar Efendi sen beni kaybettiğine yan. Aa, Hande değil mi o? O da mı buraya geliyormuş? Ay şu hallerine bak ya.
Filiz Hanım buyurun.
Geliyorum.
Buyurun siz hasta bilgilendirme formunu doldurun. Ben hemen geliyorum.
Ah, tabii.
Bu seferki de bayağı kararlı. Adamın yakasını bırakmıyor.
Hepsinden dişli. Doktor bey yakında karısını boşar, bunu alır. Her gün birlikteler.
Biliyorum, bilmez miyim? Otel rezervasyonlarını ben yapıyorum.
Hande'den mi bahsediyor bunlar? Ay, inanamıyorum.
Filiz Hanım buyurun, doktor bey sizi bekliyor.
Ah, tamam ben şey yaptım, hallettim bunu da.